Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda Apple'ın kısa süre önce yayınladığı iOS 16.4 Beta 1 sürümüne göz atacağız ve bu yeni yazılım sürümü iPhone'lar için ne gibi önemli yenilikler sunuyor onlara da değineceğim. Uzun bir sürenin ardından Apple nihayet iOS 16.4 Beta 1 sürümünü geliştiriciler ve açık beta testçiler için kullanıma sundu. iOS 16.4 ilk beta 1 sürümünde yer alan yeni özellikleri ve değişiklikleri detaylı bir şekilde ele alacağım. Ve bu beta sürümünün ülkemiz için de ayrı bir önemi bulunuyor. O kısma da videoda değiniyor olacağım. İlk başta iPhone'umuzun beta sürümüne bir göz atalım. iPhone'umuzun iOS sürümü 16.4 ve Beta 1 olarak adlandırılıyor. iOS 16.4'ün yapım numarası 20E5212F olarak geçiyor. Yapım numarasının sonunda yer alan F'in anlamı ise önümüzdeki süreçlerde de çok daha fazla beta sürüm gelecek anlamını taşıyor. iOS 16.4 ile birlikte beta kullanıcılar için güzel bir haberim mevcut. Artık yazılım güncellemesi kısmında gördüğünüz gibi beta güncellemeleri de eklenmiş. Geliştirici betalarını almak için artık profil yükleme ihtiyacı ortadan kalkmış oluyor. Bu sürümde ülkemiz için de önemli bir özellik bulunuyor. Apple Türkiye'deki iPhone'larda 5G desteğini de aktif etti. Bu kısımdan isterseniz 5G'yi otomatik olarak seçebiliyorsunuz. Direkt olarak 5G'yi açık olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şu an kullanmakta olduğumuz 4.5G yani LTE'yi aktifleştirebiliyorsunuz ya da 3G'yi seçebiliyorsunuz. iPhone'larda 5G desteği iPhone 12 ve daha yeni modellerde destekleniyor. Bunu bilmenizde de fayda var. Tabii ki şu an 5G ülkemizde aktif olmadığı için 5G'yi aktif etseniz bile kullanamayacaksınız. iOS 16.4 ile birlikte telefonumuza 30'a yakın yeni emoji eklenmiş. Günlük hayatta kullanabileceğiniz güzel emojiler mevcut. Klavyede yeni düzenlemeler yapılmış. Bu düzenleme her ne kadar ülkemizdeki kullanıcıları ilgilendirmese de Korece klavye için otomatik düzeltme eklenmiş. Ukraynacı klavye artık tahmini metni destekliyor. Harf çevirisi düzenlemeleri için de Gujarati, Punjabi ve Urdu klavyeleri artık harf çevirisi düzenlerini destekliyor. Telefonunuzda widget kullanıyorsanız artık yepyeni bir widget eklenmiş. Cüzdan kısmında sipariş takibinizi yapabilmeniz için 3 yeni widget eklenmiş. iPhone 14 Pro ve 14 Pro Max'te bulunan ekran her zaman açık modu odak moduna da eklenmiş. iPhone 14 Pro veya 14 Pro Max kullanıyorsanız buradaki kısımda sizde ekstra olarak ekran her zaman açık seçeneği de mevcut olacak. Buradan onu da aktif edebilirsiniz. Kestirmeler kısmında ise günlük hayatta kullanabileceğiniz yeni kısa yollar eklenmiş.
Örneğin yeni gelen kısa yollar arasında sistemi kapatma, True Tone ayarlama, intercom, bildirimleri seslendirme, sessiz modu ayarlama, VPN'i ayarlama, direkt kilit ekranına ulaşma gibi yeni kısa yollar gelmiş. Apple Music uygulamasında ufak iyileştirmeler yapılmış. Aşağıdaki kısımda hangi seçeneği seçerseniz seçin sağ üstteki profil kısmı sabit bir şekilde duruyor. iOS 16.3'te buradaki profil kısmı sürekli gözükmüyordu. Podcast uygulamasında küçük iyileştirmeler yapılmış. Listenize eklemiş olduğunuz podcast bölümünde kanallar kısmına tıkladığınızda artık o marka altındaki tüm podcastleri görebiliyorsunuz. Bu sürümle birlikte ana ekrana eklenen web siteleri için anlık bildirim özelliği de getirilmiş. Aslında bu özellik iOS 16 ile birlikte tanıtılmıştı. Fakat daha yeni iOS 16.4 ile birlikte kullanıma sunuluyor. Buraya eklemiş olduğunuz uygulamalardan gelen bildirimler telefonunuzun kilit ekranında, bildirim merkezinde ve Apple Watch'unuzda gözüküyor. Safari dışında da bir tarayıcı kullanıyorsanız, örneğin Chrome veya diğer tarayıcılar gibi paylaş menüsünden ana ekrana ekle seçeneğinden artık web uygulaması olarak eklenebiliyor. Önceki sürümlerde ev uygulamasına gelen güncelleme hatalardan dolayı kaldırılmıştı. Şimdi tekrar güncellenmiş ve sorunsuz bir hale getirilmiş. Erişilebilirlik kısmında yeni bir özellik eklenmiş. Yanıp sönen ışıkları soluklaştır diye bir özellik mevcut. Tekrarlanan yanıp sönen ışıklarda veya flash ışıklarının olduğu video içeriklerinde otomatik olarak soluklaştırıyor. Yeni gelen bir diğer özellik ise artık Apple kimliğinize bağladığınız tüm cihazlar için kapsam alanını görebiliyorsunuz. Apple kimliğinize bağlı Apple Watch'unuz, AirPods Pro'nuz varsa eğer kapsam alanı kısmından buradan direkt garantisi hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Apple'ın iOS 16.4 Beta 1 sürümü önceki sürümlerde yaşanan hatalar ve eksiklikler giderilmeye çalışılmış ve günlük hayatta kullanabileceğimiz kayda değer yeni özellikler eklenmiş. Sizler iOS 16.4 Beta 1 sürümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.